Maalesef.
Yani Müslümanlık dediğiniz şey tırnak içinde kişilikse eğer, o zaman o kişiliği bu şekillendirecek.
Evet.
Bu kitap şekillendirecekse o kitabın size faydası olacak.
Kesinlikle.
Buna hürmetinizin size faydası, faydası olmayacak. Zerre kadar faydası olmayacak. İstediğin kadar hürmet et. Reçeteye hürmetin faydası olmayacağı gibi.
Olmaz. Kesinlikle.
Şofbeni kullanma kılavuzunun okunmadan e, gayet güzel bir şekilde muhafaza edilip şofbenin yanına asılmasının, şofbende borusunu takmadıysanız takın, şöyle yakın böyle yapın diyor ya.
Evet.
Takmadıysanız sizi zehirlemesinden alıkoymayacak bu kitap.
Koymaz, doğru.
Bu kitap hayatınızı kullanma kılavuzudur. Hayatınızı nasıl kullanacağınızın kılavuzunu eğer siz öğrenmeden o kitabın ben de Müslümanlardanım diyenlerinden, övdüklerinden nasıl olacaksınız?
Olmadıysanız.
Bu mümkün değil. Evet. Onun için nasıl, yani neden Müslüman olamıyoruz? Biraz belli oluyor gibi geliyor bana.
Evet.
Bu kitaptan uzaklaşırsak kesin Müslüman olamayız. Hikaye, adımız Müslüman. Ya git.